Herkese tekrar merhaba. E, class'lara geçmeden önce class'ları da şöyle teğet geçecek şekilde hazır e, overload metotlarla ilgili konuştuktan sonra birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Önce e, artık main metodumuzla ilgili e, bir giriş yapmamız zamanı geldi diye düşünüyorum. E, uzun zamandır main metoduyla ilgili size anlatmak istediğim, statikle ilgili anlatmak istediğim, class'larla ilgili anlatmak istediğim çok şey var ama artık zamanı geldikçe tekrar geri dönüp böyle de bir şey vardı demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü birçok makalede okurken, birçok videoda izlerken şöyle problemlerle karşılaştım eğitim süreci boyunca. Anlatılan öge, konu ne olursa olsun sanki tüm her şeyi biliyormuş gibi anlatıldığı zaman yeni öğrenmeye çalışan bir insan için karşıdaki veri tam aktarmaya müsait olmuyor. O yüzden ben de benim gibi öğretim yapan eğitmenlerden derslerimi aldım. Çünkü size de onu tavsiye ediyorum. Class'ı bilmeyen birisine metotlarda class'la ilgili bir şey anlatmanın bir mantığı yok. Şu ana kadar bilmediğimiz hiçbir şey yapmadık. Metotları öğrendiğimiz zaman değişkenlere tekrar döndük. Statik kavramını öğrendikten sonra metotlarda geri döndük vesaire gibi. E, tabii bu, bunlar hani şu ana kadar geldiğimiz nokta çok ileri bir nokta değil ama class'larda artık tekrar en başa bir daha dönüp e, daha toparlayarak geleceğiz arkadaşlar. Ama şu ana kadar da bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Şimdi main metodundan bahsetmek istiyorum biraz. Main metodumuz arkadaşlar bizim e, şimdiye kadar kullandığımız ilk metodumuz aslında. E, an, bakalım şöyle birlikte okuyalım. Arkadaşlar diyor ki ben bir metodum. Bunu nereden anlıyorduk? Morküp'ten ve private arkadaşlar. Erişim belirleyicisi. Buna tekrar döneceğiz. Şurada bir kilit ikonu gördüğümden anlıyorum. Ben geriye bir değer döndürmeyen bir metodum. Bir çıktı üretiyorum diyor. Ve program class'ı içerisinde, bizim class'ımız programdı. Program class'ı içerisinde tanımlayayım ve e, string e, e, listeler alıyorum diyor. E, biz main metodunu şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. E, main metodu C, bir C Sharp uygulamasının giriş noktasıdır arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Uygulamayı başlattığımızda execute, F beş, start hangisini derseniz ba- uygulamayı başlattığımızda ilk çalışan metottur arkadaşlar. O yüzden main metodu bizim için önemli ve statik bir alan olduğunu söylemiştik. E, program class içerisinde main metodundan statik alan olduğu için herhangi bir yere ulaşmak istersek class dışı hariç e, statik tanımlama yaptık. Zaten paketleyip kaldırdığımız metotları hatırlarsınız e, statik olarak tanımladık ki main metodu içerisinde görelim.
Ee, arkadaşlar overload yaptık metotlarda. E, toplama yap adında bir metoda overload işlemi yaptık. İki tane e, metot gördük arkadaşlar. E, içerisinde iki farklı yöntemi vardı. Şimdiye kadar en çok kullandığımız metot bizim neydi? Console nokta writeLine değil mi arkadaşlar? Listeden seçiyorum, IntelliSense listesinde WriteLine'ı seçtim. Peki IntelliSense'im kapandı. Nasıl açıyordum? Kontrole bas tutarak Space'e basıyordum arkadaşlar. IntelliSense'im, affedersiniz. Console write line. IntelliSense'im açılsın. Arkadaşlar, IntelliSense'im e, kontrol, kontrol artı space ile açılıyordu. E, bununla birlikte bir şey daha söyleyeceğim. Ondan önce şimdi console readline'ın writeLine'ın e, içindeki overload işlemini görelim arkadaşlar. Bakın, e, metodumu yazdığım e, konsol sınıf içerisinde tanımlı writeLine metodunun içerisinde on dokuz kere bu metot yazılmış arkadaşlar. Bu metodun on dokuz farklı türü var. Bakın. Şimdi bunlara geçelim. Şöyle kısaca biz sadece bunun üzerinde çalışalım ama siz bütün metotlarımıza e, convert e, yapmıştık. To int mesela. Onlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki ben e, bir metodum arkadaşlar. Void geri dönüşü yaparım. İsmim de bu. Birinci tanım. İkinci tanıma geçiyorum. Ben boolean veri kabul ederim diyor. Yani boolean veri vererek bana bir sonuç alabilirsin. Char diyor. Bakın char'ın şeyi var. Listesi var, dizisi var arkadaşlar. E, decimal, double, float, integer, long, <clears throat> affedersiniz, object, boolean, uint, long. Gel, gördüğünüz gibi toplamda on dokuz farklı formatta e, WriteLine metodu veri kabul ediyor arkadaşlar. E, burada nokta NET Framework dört nokta sekiz bir var arkadaşlar. WriteLine metodunun overload'unu anlatıyor arkadaşlar. Burada e, bununla ilgili örnekler de bulabilirsiniz. Bütün metodun yapıldığı otuz, on dokuz overload işlemi burada. Arkadaşlar, hazır metotlar e, nasıl kullanıyorduk? Biz şimdiye kadar console readline metodunu zaten kullandık. Mesela içine bir string değer girdiğim zaman e, şeyini açayım. <clears throat> Overload tooltip'ini açıyorum. Nasıl açıyorum arkadaşlar? Kapatalım. E, overload'u kapansın. Parantez açmadan önce e, Ctrl artı Shift artı Space'e bastığım zaman benim overload listemi açacaktır. Kapatalım şöyle mesela bir şeyler yazalım. Kapandıktan sonra şöyle yaparsak kapanacaktır. Şöyle dışına çıkalım. Geri içine geçelim. E, Ctrl artı Shift artı üçüne de basarak Space'e overload e, Tooltip'imi açtım. Peki şimdi mesela içerisine çift tırnak koyduğum zaman e, yapay zeka anlıyor, diyor ki evet, string değer girecek galiba. on birinci e, metodun on birinci overload'unu çağırıyor arkadaşlar. Mesela bir değer gireyim. E, integer bir değer girdiğim zaman da diyor ki evet, bu herhalde console readline'ın e, sekizinci overload'unu kullanacak. Çünkü integer value girdi diyor. Artı diyorum, mesela string'i de ekledim. Bunların ikisini string değer kabul ediyor ve yine on birinci değere dönüyor. Mesela bir değişken koyalım. Ee, local variable'ımızı atalım arkadaşlar. Bu sefer de hangi, bakın yine integer bir değer tuttuğu için e, bunu integer value olarak kabul etti arkadaşlar. E, hazır metotların kullanımıyla ilgili e, tooltipleri okuyacağız arkadaşlar. Niye? E, tooltipler bizim için çok önemliydi. Her zaman söyledik. Biz mesela bir şey yazdırmak istiyoruz ama bu, bu metot bunu destekliyor mu görmek için bu overloadlarını görebiliriz arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar diyelim. Ee, bir de şu noktayı hatırlatalım. Ee, nokta operatörümüz var aslında arkadaşlar. Şimdiye kadar neden bahsetmedik? Çünkü nokta operatörünü bilmemiz için ya da e, mantığını anlamamız için class'lar, metotları öğrenmemiz lazımdı. Metotları öğrendik ama e, şimdi class'lara geçmeden şöyle kabaca gösterelim. Konsol dediğim zaman, noktaya bastığım zaman arkadaşlar benim IntelliSense'im açılıyor. Burada nokta operatörün mantığı şu arkadaşlar. Konsol bir sınıftır arkadaşlar. Bizim tıpkı program sınıfımız gibi bir sınıf ve bu sınıf içerisinde bizim burada tıpkı hazırladığımız metotlar gibi hazır kütüphane metotlar var. Ben burada statik tanımladığım toplama yap metodunu burada kullanmış kullandığım gibi WriteLine metodunu da konsol sınıfından çağırıp kullanıyorum arkadaşlar. Bakın burada seçtiğim zaman geliyor ve istediğim şekilde kullanıyorum. Yani WriteLine metodu konsol sınıfı içerisinde tanımlanmış. Zaten burada da okuduğumuz zaman anlayabiliyoruz. Konsol sınıfı içinde tanımlanmış WriteLine metodu void dönüşü olan ve on sekiz farklı artı bir, yani on dokuz farklı şekilde tanımlanmış bir metot arkadaşlar. Nasıl biz burada toplama metotlarını program class'ı içerisinde tanımladık, kütüphaneye kaldırdık, kullandık gibi düşünürsek WriteLine metodunda aynı şekilde konsol sınıfı içerisinde tanımlanmış bir metot olduğunu düşünüp kullanabiliriz. Dediğim gibi Ctrl Shift Space'e basarak da overloadlarını görerek yukarı aşağı tuşlarıyla hangi fonksiyonları gördüğünü görebiliriz arkadaşlar. Artık e, class kelimesini çok kullanmaya başladık. Class'lara geçelim. Class'larla ilgili class'ın ne olduğu, e, nesnenin ne olduğu, neden class'lara ihtiyaç duyulduğu. Aslında e, C Sharp programlama dilinin nesne tabanlı bir dil olduğu, nesne tabanlı dil ailesinin üyesi olduğu, nesnenin <clears throat> bizim için çok önemli olduğunu anlamaya çalışalım arkadaşlar. E, sonraki derslerde görüşmek üzere diyorum. E, kendinize iyi bakın. Çalışmalarınıza lütfen devam edin.
Görüşmek üzere arkadaşlar.